Merhaba arkadaşlar, yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün arkadaşlar saatlerimiz on ikiyi gösteriyor. Günlerden Perşembe. iki dakikada önce de hatta Akbank'ıma Yemek Sepeti'nin iki hafta önceki parası yattı. Biliyorsunuz iki hafta sonra yatıyor ya hani. Onunla da bir mutlu olduk tabii ki de, sevindik. Bir de o kadar nakit almama rağmen. Çünkü on dört bin lira kazanmışım arkadaşlar geçen iki hafta önce. O zamanlar çok çalışmıştım tabii. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen slotumuzu çalıştırdık arkadaşlar. Hemen iki dakika sonra da şey attı. Komagene eşsiz çiğ köfte şu Aksa sapağındaki adliyenin oradaki. Hemen şimdi oraya gidiyorum. Paketimizi alacağız. İlk paketimiz bu. Bugün Roland çalışacağım arkadaşlar. Hani geçen hani yardırarak elli elli üç attık ya, hani yardırdık da on dört saat ama ben her yeri hızlı hızlı ki sırf hani şu kırk beş elliyi alayım diye gidiyordum. Ama hiç olmadık yerlerde zaten bekliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden yardırmanın da bir alemi yok. Standarda bakalım neymiş yani, değil mi? Hani Deniz yardırmadan ben bu işin acemisiyim kardeşim. Hani ben daha yeni başladım. Ben peki nasıl atarım sen? Sen, sen birazcık tecrübelisin de elli elli üç attın, yardırdın, ölümüne yoruldun. Hani o gün de çok da yorulmamıştım ya, neyse. Hani bakalım bu sefer rolanti. Bak normal normal. Bak paketim orada hazırdır yani diye düşünüyorum yani, inşallah. Olmayabilir. <laughs> Bilmiyorum yani. Gittiğimde genelde bekliyorum ben. on paketimin yedisini bekliyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Siz de öyle bilin yani. Hemen gittiğiniz zaman paketi alayım da çık, öyle yok arkadaş. Ben gidiyorum, adam daha yeni hazırlıyor yani. Hey yavrum hey. Hemen şu sağ tarafta ama tabii kırmızıda bekleyeceğiz birazcık. Hem o arada da paketi yapmış olurlar. Sıkıntı yok diyor mu? Bugün rolanti. Yoksa ben şu aradan da kaçmasını bilirim ama kaçmayacağım. Hemen şu ileride aslında. Daha konuşacağımız çok şey var arkadaşlar. Bir sürü yenilik var. Evet, yolumuza devam edelim. Konuşacağımız çok şey var dedim arkadaşlar. En son e, neler neler yaptım. Arkadaşlar U T T S cihazı taktırdım. Şimdi birazdan göstereceğim. En sonunda taktırdım. Halka arıyorduk ya. Adam bunu halkayla en son çözmedi. O arabalara takılan o turuncu şeyden buna da taktı. Oluyormuş yani. Biz niye halka bekliyorduk ben de bilmiyorum. Yani adam da beni, beni o halka için bekletti yani. Şimdi yanaşayım şuraya, göstereceğim arkadaşlar. Bakın paketimiz de hazırmış zaten. Şöyle hemen inelim motordan. Bakın göstereyim. Motorumuzu şu birinci seviye alıyoruz konuma. Bakın şu arkadaşlar. Buraya ne yapıyor değil mi? Hemen şimdi hızlı hızlı anlatayım. Paket hazır, alacağım şimdi zaten. Dur ama bana paketi vermeye geldi. Kolay gelsin. Paketimi ben götür yani gidip almadım, onlar getirdi. Güzel. Anlatayım ben gene de. Şuraya arkadaşlar onu oraya takıyor. Alttan böyle bir silikonluyor. Sonra vidalıyor falan. Daha sonra kendi bir cihazı var. Cihazla falan neyse takip numarasına falan giriyor. Plakanın resmini çekiyor. Ruhsatın resmini çekiyor. Oranın resmini çekiyor falan filan. En son cep telefonunda bir S M S geliyor. Onu da ona söylüyorsun. Her şey aktif oluyor arkadaşlar. Adam oraya tabii bir halkayla falan okutuyor. Kendi bir cihaz var. Cihazı koyuyor. Yani onu oraya tanımlıyor yani, anlayacağınız herhalde. Hani bu cihaz aktif gibisinden bir şey oluyor artık. Adam testini de yaptı. Çalışıyormuş. Şimdi dur orayı kırmadan kapatalım.
Şu ikinci bir iki. Şimdi diyor ki teslim almayı onayladık. Kadın direkt getirdi sağ olsun. Ee, arkaya gideceğiz. Çınar sitesi galiba değil mi? Çınar sitesi A blok. Gideriz neyse. Konumlar çok önemli değil. Dediğim gibi arkadaşlar, bugün rolan çalışıyoruz. Hava da güzel. Ama güzel dediğime bakmayın. Akşam hava yağmurlu gözüküyor arkadaşlar. Bu videonun devamında yani gece e, herhalde yağmurlu olacak gibime geliyor. <laughs> Bilmiyorum, bakacağız. Paketimizi aldık, yolumuza çıktık. U T T S cihazımızı taktırıldı. iki üç gün oldu arkadaşlar. Daha yeni taktırdım. Bir videosunu falan çekecektim. Ya dedim bir video çekerim vlogda. Vlogun içinde anlatırım yani. Sırf U T T S, U T T S cihazı taktırdım diye bir dakikalık bir video çekeyim istemedim. Yani olay bu, zaten taktırdım. Başvurusunu falan yapmıştık zaten. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bütün ekipmanlarımı yeniliyorum. Dedim ya bir sürü şey konuşacağız bugün. Aslında amacım paket değil, bazı şeyleri duyurmak arkadaşlar. Dün YouTube'umu az çok takip edenler arkadaşlar şeyi anladılar. İkili bir canlı yayın açıp kapatıyordum. Çünkü kameradaki o ayarları falan yapıyordum. Yani en son çözdüm. Nasıl yapacağım falan da öğrendim arkadaşlar. Yine kırmızı. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Vizörümü kapattım. Ha, vizör demişken arkadaşlar şimdi konuyu tekrardan hatırladım. Ben şu sağdan kaçarım, bunu beklemeyeyim. Bütün ekipmanlarımı yeniliyorum. Peki neleri yeniliyorum? Belki şu kamerayla arkadaşlar bir video daha gelir, tamam mı? Bir video sadece. O da pazar günü belki haftalık kaç saat çalışmışım, kaç para kazanmışım gibi videosu gibisinden bir video gelir. O yani belki gelmeyebilir. Bir sonraki video yeni kameramla, yeni ekipmanlarımla olabilir arkadaşlar. Düşün, ellerini bile yeniledim, tutacakları yeniledim. Bunu sökeceğim, bunu sökeceğim. Yeni bir e, Kaan Elektronik'ten güzel bir telefon tutacağı aldım ama biraz sanki kullanımı zor gibi geliyor bana. Yani ama kullanacağım yani. Sonuçta onu kullanacağım. O çok daha böyle güvenli, en azından güvenli hissettiriyor cep telefonunu. Bunda birazcık Allah'a emanet gibiyiz sanki bu aralar. Çok şüpheleniyorum yani. Cuma, cumartesi başlayan, cumartesi pazar falan değiştireceğim. Neyse işte. Zaten bakıma götüreceğim. beş bin beş yüz kilometre dedim. Bugün beş bin yedi yüz elli falan olurum. Yarın ya da cumartesi günü bakıma götüreceğim arkadaşlar. Bakıma götürüp getirdikten sonra da zaten ekipmanlarımı falan burayı düzenlerim. Kaskım falan e, almıştım aslında. Kaskımı M aldım arkadaşlar. Çünkü ben üzerimdeki şu an L ama birazcık sallanıyor. Demek ki dedim eskiyince falan hani birazcık şey oluyor, böyle bollaşıyor. M alayım. Ama M'nin içinde durabilmek çok imkansız arkadaşlar. Geri gönderdim. Ben bir de onu şeffaf vizörlü diye aldım. Yani ekstra şeffaf vizör gelecek diye aldım. Meğersem gelmiyormuş. Neyse geri gönderdim. Şimdi şeffaf vizörlü, orada resmen resmi de var yani, ekstra şeffaf vizör yazıyor. Hem şeffaf vizör gelecek hem renkli vizör gelecek. Güzel bir kask aldım arkadaşlar. Bu sefer de L aldım gene. Gene de L aldım. Çünkü M'ye dayanılacak gibi değil yani, onu kafamı bir geçirdim. Yok baba dedim, bu benlik değil yani, biz bununla rahat edemeyiz ya. Birazcık da rahat olsa rahat etmemiz lazım da. Lan neredeyim? Çınar neresi? Çınar burası sağ tarafım değil mi? Dur bakayım ben bir. Aa, şurası mıydı? Ben kaçırdım. Evet kaçırdım, dur. Videoya da aldım, kaçırdım. Şu soldan girecektim ben oraya ya. Dur.
Videoya da aldım. Buraya dönüyorum. Bu arada falan zannettim ben. Buraya ben motorla giremiyordum değil mi? Daha önce de gelmiştim, giremiyordum, evet. Şu paketi vereyim arkadaşlar, sonra sohbetimize devam edelim. Teslimatı onayladım arkadaşlar. Hemen mopaç attı. Hemen şurası bak. Şunun hemen şurası bak, belli oluyor. Ee, daha sonra ne anlatıyordum? İşte ekipmanları yeniledim. D J I Action dört aldım arkadaşlar. Güzel bir kamera aldım. D J I e, Mic Mini aldım. Güzel bir kablosuz mikrofon aldım. Onunla uyumlu olan. İşte yeni bir kask aldım. Şeffaf vizörlü, yani ekstra renkli, renkli vizörlü. Güzel bir kask aldım. Zaten gösteririm. Resimlerini tek tek buraya koyarım arkadaşlar. Çene aparatı aldım. Güzel bir eldiven aldım. Güzel bir telefon tutacağı aldım. Buhu önleyici aldım arkadaşlar. Şeffaf vizörü direkt yapıştıracağım. Ondan sonra şeffaf vizörü kaska monte edeceğim. Bu önleyici aldım. O da çok önemliydi. Ya ne almadım? İçimde ne kaldı? Intercom kaldı arkadaşlar. Belki de en önemli şey bir kurye için ama ben aynı bunun gibi idare ediyorum yani, böyle tutuyorum kulağımda cep telefonu, hoparlörü alıyorum. Aynı onun gibi idare ediyorum, yapacak bir şey yok. Onu da çözeceğim yani, onu beğenemedim aslında ya. Güzel bir şey de pahalı. Onu bir beğenemedim arkadaşlar. Onu daha sonra alacağız. Paketimizi alalım, paketimiz hazırmış. İkinci etap dediği neresi ya? Orada bir şehir var ama ikinci etap arka tarafı mı acaba? Onu bilmiyorum. Dur gidicine bakacağız. Tamam, bir şehir dese direkt bir şehire götürürüm. Orada Palmiye sitesinin yanı. Evet, yolumuza devam edelim. Hava güzel ama akşam tabii ki de dediğim gibi yağmurlu olacak. Ben de ona göre giyindim. Eldivenlerimi tazeledim arkadaşlar. Biliyorsunuz aslında siyahtı. Bunlar eski eldivenlerim. Siyahları kuzene sattım. Eskiyi kuzene sattım. Yenisini aldım. <laughs> Öyle söyleyeyim. İşte daha ne aldım ya? Daha bir şey almadım ya herhalde, değil mi? Ha, hafıza kartı aldım. iki yüz elli altılık o kameraya uygun. iki yüz elli altılık hafıza kartı. D J I Action Osmo dört Action dört. Aynen D J I Osmo Action dört Adventure paket bir de arkadaşlar. Yani en hani dolu paket yani, öyle söyleyeyim. Çünkü yedekli bataryaları falan filan da içinde. İki tane yedek bataryası var, toplamda üç bataryası falan var. Böyle güzel bir e, dolum batarya şeyi var yani. O da güzel yani, dolu dolu bir paket yani, en dolu paketi aldım. Zaten bir üstü beş yani, ben de dördü aldım zaten. Yani dedim alıyoruz bir üç beş yılda bunu kullanalım. Şunu adi bir şey aldım zamanında iki bin liraya. Düşün, ikinci el aldım, üç yıldır kullanıyorum da. Sıfır aldım bir kamerayı da en azından bir beş yıl kullanırım gibime geliyor ki gayet güzel. Bir de onu böyle yatay ya dik takabiliyorsun böyle mıknatıslı o. Yani direkt yani böyle Reels, Instagram falan short videolar falan daha çok gelecek. Birkaç videoya denk geliyorum. Yani mesela şu an buna da denk geldim. Diyorum lan diyorum bak o kamerayı takmış olsam mesela kaska, bak güzel bir short videosu çıkacaktı falan. Ama hani demek ki hep olsa hep açık zaten olacak. Onu ona göre ayarladım. Ona göre de güzel bir hafıza kartı aldım.
Yani güzel şeyler çıkaracağımı düşünüyorum ya. O güzel içerikler çıkacaktır yani o kamerayla. O kameranın en güzel yeri mesela şu an vlog çekiyorken yan koyacağım. Direkt yan mıknatısa takacağım. Ama yok mesela genel olarak bir vlog çekmiyorsam genelde dik olarak kalacak ki. Hani herhangi bir yani short olarak yayınlayabileyim gibisinden, anladınız mı? Bir de onun üzerinden canlı yayın falan yapacağım. Yani yapmayı düşünüyorum, yapacağım yani. Net yapacağım yani. Belki haftaya yaparım bile. Belli olmaz. Yani yapılıyor. Yaptım. Ayarını falan yaptım. Çözdüm. Her şeyini öğrendim. Şimdi onun da bir tek canlı yayın yapması kaldı. O da neyi, kask gelsin. O da bugün gelir kask arkadaşlar. Kaskla eldivenim kaldı gelmeyen. Aslında kask gelmişti de geri gönderdim. Dediğim gibi yenisini aldım. Kaskı da hem çözeyim. O çene aparatını falan bağlayayım. Burası değil değil mi? Yukarısı aslında ikinci etap. Aynen. Buradan mı gireceğiz lan yoksa? Dur lan dur, ikinci etap burası olabilir mi? Dur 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 bir sorayım, dur bir sorayım. Çünkü iki, ben direkt yukarısı diye gidiyorum ama ikinci etap burası olabilir ya. Tam emin değilim. Bayağıdır da gelmiyorum ya, unuttum. Bir soralım. Paketimizi gerekirse verelim, sonra devam edelim. İkinci etap burası mı? Ha, o yukarıdaki giriş değil mi? Tamam. Evet arkadaşlar, doğru hatırlıyormuşum. Bak adres burası gibi gözüküyor. Bak konum burada bir yer ama yanlış arkadaşlar. Dedim ya, İkinci etap yukarısı diye hatırlıyorum. Çünkü bak bayağıdır da gelmiyor ama bak gene de aklımda kalmış. Burası bir arkadaşlar. Burası önce yapıldı zaten. Hemen buranın yapılışını biliyorum ya. O zamanlar bu yolda biz servisle fabrikaya gidiyorduk yani. Hatta diyorduk ki lan ne güzel evler yapılıyor falan filan. Harbiden çok güzel. Özellikle ikinci etap falan çok iyi arkadaşlar. Havuzu mavuzu çok daha modern. Evleri çok daha modern. İkinci şimdi orası çok daha güzel yani anlayacağınız. Şu ileride de Anka evleri var. Burada bir şehir, birinci, ikinci etap. Burası Palmiye. Artık sitelerde falan böyle tek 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 ezberliyorsunuz, böyle yeri geliyor zamanında. Şimdi evet, ikinci etap burası arkadaşlar. Ben de zaten burayı diyebiliyordum zaten normal olarak. Motorumuzu şöyle bırakalım. Motor sokmak yasak arkadaşlar. Motorla giremiyorsunuz buralara. Şu paketi verelim. Sonra devam edelim. Arkadaşlar paketimizi verdik. Teslimatı yaptım. Hemen maydanoz döner attı. Şöyle Mutlu Kent'teki, Yeni Kent'teki maydanoz dönere gideceğiz. Değil mi? Üçlü güzel adresler geliyor. Daha hiç hani dükkan koruma açmadım. Hep bildiğim yerler. Artık alışıyorsun da. Hep aynı yerler atıyor yani. Birkaç tane çok yeni yeni yerler atıyor. Onda zaten konum açıp gidiyorsun. Şimdi maydanoz dönere şu ileriden de gideriz. Aslında ileriden mi gitsek? Şuradan soldan gidip oradan mı dönsem tam bilemedim. Bugün ben de böyle evlerde oturacağım lan. İnsanın önce inanması lazım. Kendine söz vermesi lazım. Her şey hallolur arkadaşlar. Sadece çalışın. Çalışın ve para kazanın abi. Her şeyin başı para. Vallahi para ya. Parasız hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi şöyle dönelim.
Şu aradan da sağa döneriz. Çünkü direkt maydanoz üzerine buradan öyle kestirme gidelim. Hiç ana yolda falan gitmeyelim. Buradan da oraya çıkılıyor arkadaşlar. Bir hayırlı olsun alırız. Hayırlı olsun yazabilirsiniz yorumlara. <laughs> Teşekkür ederiz. Ekipmanları aldık. Niye? Daha güzel içerikler çıkartalım. Daha çok içerik çıkartalım gibisinden. Daha iyi işte görüntüler çekelim gibisinden. Mesela bütün gün kayıtlı olayım gibisinden. Çünkü o üç tane pil bana bütün gün kayıtlı olmayı sağlayabilecek güçte, kapasitede arkadaşlar. E, e, hafıza kartında dokuz saat çekebiliyor. E, dokuz saati bir günde çekerim. Gerekli olan şeyleri alırım. Zaten eve gittiğimde o hafıza kartını sıfırlarım. Ertesi gün bir daha başlarım yani arkadaşlar. Ki bende iki tane hafıza kartı var. Bir de yüz yirmi beşli var aslında bakarsanız. Yani bir tanesi de çok da önemli değil yani. yüz yirmi beşli falan da takarız yani. O yönden sıkıntımız yok. Hatta şuradan dönelim. Şöyle tak tak. Dün bir çukura gidiyordum arkadaşlar. Az kalsın kaza yapıyordum ya. Kaza yapıyordum derken düşüyordum yani. Yani çukura girmemek için e, freni bir kökledim. Göt böyle bir saldı kendini. Sonra freni bıraktım haliyle çukura tam giriyorum çünkü. Sonra tabii arka teker çukura girdi. Önü kurtardı ama bir tak etti. Arka taraf zıpladı mıpladı. Vallahi bak çok değişik ya. Ya dedim senin belediye gibi ya. Ya dedim senin yol gibi ya dedim. Şu paketi alalım arkadaşlar. Sonra sohbetimize devam edelim. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da konum açmaya gerek duymadım. Çünkü Merkez Prime'ın personel girişini istiyor. Merkez Prime hastane yani arkadaşlar bizim burada. Şu ileride solda zaten. Hastane girişi de arka tarafından giriliyor. Yani personel girişi daha doğrusu. Hop. Belli ki hemşire falan işte bu da. Ne yapıyor? Öğlen saatleri haliyle. İnsanlar tabii acıkıyor. Öğlen saatleri ve akşam saatlerinde genelde paket oluyor. Mesela ben genelde iki üç gibi böyle bir sakinliyorum. Çünkü insanlar yemeğini yemiş ve söylemiş oluyor zaten. Ben hani orada bir boşluk oluşuyor. Vallahi bak hani cidden. Orada bir sakinlik oluşuyor. Çok ara ara paket atıyorum falan. Hatta market siparişine falan dönüyor hatta. Çünkü yemek vakti geçtiği için. Şu paketimizi de verelim. Yolumuza devam edelim arkadaşlar. Şuradan hemen geçebilir miyim? Hemen de geçerim. Şöyle tak tak tak. Merkez Prime ama güzel hastane ve birazcık pahalı arkadaşlar ya. Yani bilmiyorum. Değişik. Yani birazcık kalite birazcık pahalı oluyor arkadaşlar. Cidden öyle yani. Çok da ucuz yerlere gitmeyin abi. Baytar baytar olur. Ne olur ne olmaz. Şimdi buraya geliyoruz ve müşteriyi arıyoruz arkadaşlar. Ben bir arayayım, tamam mı? Evet bayanlar baylar, paketimizi verdik ama teslim edemedim. Şöyle aradım aradım açmadı. Zaten hastane personeli yazdım mesaj olarak da. iki üç defa aradım açmadı. Ben de orada ben de oradaki güvenliğe bıraktım ki. Mesajını da yazdım. O personel girişine güvenliğe bırakıyorum diye haberiniz olsun diye teslim ettim arkadaşlar. O gelir oradan alır zaten. Muhtemelen işi vardı abi. Sonuçta hemşire. Yani masa başı iş yapmıyor ki kız, anladınız mı yani? Hemşiredir veya hasta bakıcıdır. Yani işi çıkıyor da burası hastane sonuçta arkadaşlar. Dedim neyse teslim edeyim ben.
O mesajımı görür, güvenlikten alır. Hiç olmadı bir güvenliğe bir gelir sorar. Teslim edilmiş gözüküyor abi, sana mı bıraktılar diye bir sorar yani. Neyse paketimizi teslim ettik. İkili paket yine maydanoz döner attı. Yine maydanoz dönere gidiyorum arkadaşlar. Şimdilik videoyu burada keseyim. Çünkü bir de onlarla uğraşmayalım. Videoyu da çok da uzun tutmayalım. Böyle kısa kısa on beşer yirmişer dakikalık olsun. Ama video devam edecek. Videonun sonunda arkadaşlar on üç saat sonunda kaç para kazandığımla ilgili bir video çekerim. Son paketimle tekrardan bir videoya başlarım. Bugün on iki ile gece yirmi üç arası, yani tam on bir saat çalışacağız. Bakalım kaç adet paket atacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. Ben de bilmiyorum. Ama hedefim dediğim gibi en azından kırkı bulabilmek. kırk, kırk atarız gibime geliyor ya. Bakalım inşallah. Neyse arkadaşlar, video devam edecek. Görüşürüz.
A few moments later.
Merhaba arkadaşlar. Olmadık bir şekilde vardiyanın ortasından bir daha video kaydı açtım. Video açtım. Çünkü niye? Nakit limitim bitti. Yani bu ne demek? E, nakit siparişler bana, bana düşmeyecek demek arkadaşlar. Çünkü ben daha çok e, siparişlerde nakit aldığım için bu nakit benim kazandığımdan daha fazla. Yani yemek sepetinin bana ödeyebileceğinden daha fazla olduğu için şu an nakit siparişler iptal oldu bende. Sadece online siparişleri bana, beni yönlendirecek. Kaç paket atmışız? Daha demin arkadaşlar üç buçukta bir paket durdu. üç kırk beşe kadar on beş dakika bedavadan boş boş gezdim. dört kilometre sonra bir paket attı. dört kilometre sadece dürümlüğe gittim. Oradan da aldım paketimi beş dakika bekledikten sonra tam sekiz buçuk kilometre Çayırova Fatih Caddesi'ne Kuyumcu'ya gittim arkadaşlar. Sadece on iki buçuk on üç kilometre o paket için gittim. Ve kazandığım K D V hariç seksen iki, yani K D V dahil yüz lira bile bir şey değil. doksan sekiz lira mı ne yapıyor? Yani o paketten sadece yüz lira kazandım K D V dahil fiyatıyla arkadaşlar. İnanılmaz değil mi? İnanılmaz zamanımı yedi. Ve oradan da bir paket aldım hemen yakından Öncü Döner'den. Onu da getirdim. Onu da tam dokuz dakikada getirdim. Anca getirdim. Yani kilometresi gene uzundu, bakmadım. dokuz on dakikada da onu getirdik. Neyse onu verince tabii o da nakitti. E, kuyumcu da nakitti. Bir anda nakit limitimizi tüketmiş olduk. Şimdi birazcık çalışacağız ki nakit limitimiz azalsın. Şey, nakit limitimiz, nakit limitimiz çoğalsın. Ondan sonra daha bu nakit limitleri de nakit e, siparişleri de alabilirim. Şu an kaç paket attık? Saat kaç? Ona bir teyidini yapalım. Geç kanka. Aa, paket attı. Maydanoz döner. Şu solum ama arkamdan araba geliyor. Araba döndü. Motorcu da durdu. Bir trafik karıştı burada. Neyse maydanoz döner. Vallahi bugün de üçüncü kez, üçüncü kez, dördüncü kez mi ne maydanoz dönere gidiyorum. Kaç paket atmışım ona bakalım. Saat dört buçuk arkadaşlar. Üç buçuktan dört buçuğa sadece iki paket attım. on beş paket atmışım arkadaşlar. K D V hariç dokuz yüz seksen yedi bin lira deyin.
E, nakitli şeylerle, bahşişlerle birlikte canlamak için bahşişlerim de var çünkü. <laughs> K D V dahil fiyatı da bin iki yüz T L yapar arkadaşlar. Daha bonus almadım ama. on yedide bonus alacağım. Daha on beş paket olmuş. on altıya gidiyorum. Şimdi bundan sonra bir bonus artık işleyecek. Saat kaç? dört buçuk. Ee, dört buçuk saatte on beş paket atmışım. on altıya gidiyorum, öyle söyleyeyim. Yani demek ki aslında beş saatte on yedi atılabiliyor. Öyle yani saatte üç paket, üç buçuk paket gibisinden hesaplayabilirsiniz. Ki sizlerle birlikte biz ilk beş pakete gittik. Ben ilk beş paketi teslim ettiğimde saat daha on üçtü arkadaşlar. Yani daha bir saat olmuştu. Bir saatte beş paket teslim ettik ama gerisini getiremedik çünkü paketler hafifledi arkadaşlar. Yani yapacak da bir şey yok. Böyle bazen de bir yoğun oluyor, bir sakin oluyor. Ama yine öyle böyle bir pakete geldik. Şuradan tık tık hemen maydanoz döner. Paketimizi alalım. Siz artık akşam da izlemeye devam edersiniz. Şu an burada kesiyorum. Akşam gene açacağım.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, son paketimizi verdik. Saatlerimiz yirmi iki kırk, yani yirmi dakika var. Ben dedim bir mola açayım çünkü havada yağmurlu falan oldu. Dedim hiç daha fazla ıslanmadan ıslanmadan en fazla atabileceğimiz zaten bir bilemedin iki paket. Hani bir tane paket atarsın, son belki üç dört dakika kalı bir paket yakalarsın. O da on biri geçittirirsin yani o paketle birlikte. Yani bonus da alamayacağım çünkü sonra iki, iki pakette falan filan, şuradaki iki pakette falan. Yani bana üç paket lazım bonus için. otuz yedi paket attık arkadaşlar bugün. on saat kırk dakikada. Tabii bugün birazcık böyle bir e, nakit durumu vardı. E, nakit alamayacağım için sadece online siparişleri yönlendirdi. Onun da tabii sıkıntısını çektik ama tabii bu işin kuralında da var yani, böyle şeyler de oluyor. Her şey güllük gülistanlık değil yani. Geçenki paket gibi, bak geçen on dört saatte elli paket attık. Bak bu sefer e, bu sefer kaç saatte? on bir saatte. Hatta o zaman elli paketi on üç saatte falan tamamlamıştık değil mi? Doğru, aynen on üç saatte elli paket tamamlamıştık. Bakın bu sefer on bir saatte otuz yedi anca attık. Hadi bilemedim, bir tane daha siz atarsınız. otuz sekiz, otuz dokuz, hani ya az zaman bu cevhalleşirseniz kırk olur yani. Maksimum kırk. Hani ben dedim ya bugün rahat takılacağım. Acele etmiyorum. Free takılıyorum. Bugün aynı böyle rahat rahat takıldım. Rahat rahat paketlerimi götürdüm. Hiç böyle sinir stres yapmadım. Hadi hadi şu paketi yetiştireceğim diye düşünmedim hiçbir zaman bugün. Bugün, bugün o yönden hani şeydim, rahattım ama bugün şöyle oldu. İlk beş paketi arkadaşlar ben ilk bir saat içinde verdim biliyorsunuz. Yani o ilk bir saat içinde beş paketi verdikten sonra işler bir yavaşladı. Sen çok attın mı dedi bana. Ne dedi acaba, ben anlayamadım. Saatte iki paket, üç paket. Arkadaşlar bu işin şeyinde belli, kuralında yazıyor. Saatte üç paket ya. üç bilemedin dört. Ona göre paranızı hesaplayacaksınız abi, tamam mı? Bakalım biz e, kaç kilometre yapmışız? altmıştı. dört yüz altmıştı değil mi? Doğru, dört yüz altmış beşti. otuz beş oradan beş yüz yapar. yüz buradan. otuz da buradan yüz altmış beş kilometre yapmışız arkadaşlar.
Bugün yüz altmış beş değil mi? İyi yapmışız. <laughs> Çok uzaktı ya. Düşün bu kadar pakete yüz altmış beş kilometre. Yani çok fazla ya. Günde iki yüz kilometre yapıyoruz neredeyse. on günde iki bin değil mi yani? Evet. on günde iki bin yani. Haftada iki haftada bir e, bakıma gideceğiz demek. iki haftada bir. Çok sıkıntı değil mi? Harbiden öyle. Yapacak bir şey yok dediğim gibi ama ben giderleri hesaplarken zaten ayda iki defa bakıma giderim diye hesaplamıştım. O kişi gördüğümde, yaşadığımda oymuş gibi de duruyor yani. Neyse yüz altmış beş kilometre bugün yapmışız arkadaşlar. Ee, paketlerden iki bin dört yüz doksan yani iki bin beş yüz lira almışım paketlerden arkadaşlar. Peki ek kazançlardan ne almışım ona bakayım hemen bir. Günlük bonustan da dört yüz elli sekiz T L. Şöyle yapalım. beş yüz T L de buradan da diyelim hani bonusta. Tabi daha bunlar bir yirmi ile çarpacağız arkadaşlar. Bonusla birlikte. Bakayım bir iki buçuk muydu? iki buçuk üç bin lira arkadaşlar. üç bin lira K D V'siz tutar. E çarpı bir nokta yirmi çünkü K D V dahil olacak. üç bin altı yüz T L arkadaşlar. Elden de bir elli T L yakınsa da şey aldım. Ee, başvuran aldım. üç bin altı yüz elli T L diyebiliriz yani. Peki kaç parası yakıta gitmiştir? yüz elli lirası falan filandır arkadaşlar. Yok. iki yüz lirası falandır ya. Hadi iki yüz ellisi olsun. Yine üç bin dört yüz T L bize kalan tutar arkadaşlar. üç bin dört yüz bence ideal ya. Güzel, ne olacak sanki? on on bir saat rahat rahat kalktık, uyandık, banyomuzu, kahvaltımızı yaptık, ettik. on ikide çıktık abi. Aa, saat on bir olmadan eve dönüyorum. on saat kırk dakika çalıştım. on bir saat de değil yani. on saat kırk dakikada cebimize kalan benzini çıktığımızda üç bin dört yüz T L. Bence güzel. Tamam arkadaşlar, böyle olsun bu videoda. O biraz bir durağanlık vardı. Yani paket atıyorum, bir duruyorum falan. Neyse, bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok devamı için kanalımıza da abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.